Merhabalar Koç burcu, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı ve kahve falı açılımı yapacağım. 2022 yılına niyet alacağım arkadaşlar. Güzel bir açılım olmasını istiyorum. Ayrıntılı bir şekilde bakmak istediğim için hem su hem de kahve falı açılımı olarak yapmak istedim. Umarım güzel, ayrıntılı bir açılım olur sizler için. Teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için öncelikle ve hemen açılıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ilk olarak su ile başlayacağım. Daha sonra ise kahve falına bakacağız. Şöyle, evet, güzel dileklerinizi tutun. İnşallah dilediğiniz her şey en kısa zamanda, en kısa sürede gerçekleşsin diyorum. Ve su falıma başlamak istiyorum Koç burcu arkadaşlarım. Umarım güzel bir yıl olsun sizler için. Şimdi öncelikle baktığım zaman bu yıl sizin için çok ama çok hareketli geçmiş gibi görünüyor. Ani değişimler, birdenbire alınan kararlar olmuş. Hatta öyle ki bazı Koç burcu arkadaşlarım ev olarak değişim yapmış, şehir olarak değişim yapmış olabilirsiniz. Gitmiş geri gelmiş olabilirsiniz. Bayağı bir koşuşturmalar olmuş gibi görünüyor. İşle de aynı şekilde. İşte de bir türlü bir düzen tutturulamamış gibi ve iş konusunda yaşadığınız sıkıntıları da görebiliyorum. Geçtiğimiz yılda sevgili dostlarım, İnşallah işinizle ilgili öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hiç ummadığınız, daha doğrusu hiç düşünmediğiniz bir sektörü deneyebilirsiniz bu yıl. Nasıl olacak? Hiç aklımda öyle bir şey yok demeyin. Böyle bir durum görünüyor sizin için. Hiç denemediğiniz bir sektörde bir adım atabilirsiniz. Ve başarı sizin olacak bu yıl. Başarılı olacaksınız. Etrafınızdaki insanların engellemeleriyle karşılaşabilirsiniz. Olmazlar, yapamazsınlar, başaramazsınlar. Bunları duyabilirsiniz. Bunlara hazırlıklı olun. Ama başarıyorsunuz. Kendi işinizi yapmakla ilgili bir adım olabilir bu. Veya hiç bilmediğiniz bir sektörde bir adım atmak olabilir. Her ikisinde de başarılı olacağınızı görüyorum. Sebat ediyorsunuz, sabrediyorsunuz ve işle ilgili konuları hayatınızda bir düzene oturtuyorsunuz Koç burcu arkadaşlarım bu yıl. Şimdi maddi anlamda oldukça güzel görünüyor. Maddi anlamda kayıplar verdiğinizi biliyorum. Borç yapmış olabilirsiniz, borçlanmış olabilirsiniz ki işsizlik yaşayan arkadaşlarım uzun süre işsizlikten dolayı borçlanmış olabilir. Bunların altından nasıl kalkacağım diyebilirsiniz. Bakın bunlarla ilgili düzenlemeler yapacaksınız. Borçlarınızı ödeme fırsatı bulacaksınız.
Maddi olarak para gelişi güzel fakat hani çok böyle büyük birikimler yapabilecek misiniz? O büyük birikimleri de yapacaksınız sonrasında ama sizin için önemli olan bu sene kayıplarınızı yerine koymak. Dedim ya, borçlarınızı ödemek, aldıklarınızı geri vermek, bir takım şeyleri düzene oturtmak olarak görünüyor çoğunlukla. Ve tabii ki yıl sonuna doğru birikim de neden olmasın, birikim de yapacağınızı düşünüyorum sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Evet, şimdi gönül işlerine gelelim mi? Aşkla ilgili Koç burcu arkadaşlarım çok fedakarlık yapıyorsunuz. Her seferinde yaptığınız fedakarlıkların karşılığını maalesef zarar olarak almışsınız. Nankörlük çok görmüşsünüz arkadaşlar. Bu kadar nankörlük gördükten sonra artık aldığınız karar şu bu yıl itibariyle. Benden yana bir şey yok. Beni seven bana gereken neyse o versin. Ben de tabii ki gerekeni ama fazlasını değil. Ben daha fazla fedakarlık yapmayacağım. Bakın aldığınız kararlar bunlar ikili ilişkilerde. Ve bu yolda, bu yönde ilerliyorsunuz. Belki bir takım sarsıcı değişimler olabilir bakın ilişkilerinizle ilgili. Fakat önemli olan doğru yerde durmak, doğruyu bulmak, doğru insanla olmak. Acaba doğru insanla mıyım ben? Acaba yanımdaki kişi benim için doğru kişi mi? Ben bu zamana kadar yaptığım fedakarlıklarla iyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Sonu ne olacak, sonucu ne olacak derken ikili ilişkilerinizde önemli kararlar aldığınızı görüyorum Koç burcu arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar, evli olan arkadaşlarım için söylüyorum. Eşinizle ilgili özellikle bunaltıcı, yıpratıcı etkiler. Bakın belli ki moraliniz bozuluyor. Belli ki <coughs> özür diliyorum, bir şeyleri çok fazla yükleniyorsunuz ve eşinizle artık açık açık konuşacaksınız. Eşinizin tavır ve davranışlarını veya yaptığı şeyleri, yaptığı yanlışları düzeltmesini isteyeceksiniz. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor diyeceksiniz. Bu senede aslında sizin için tek amaç düzenlemek. Bakın hayatınızı düzenlemek. Buraya çok önem veriyorsunuz. Ve eğer kötü giden bir evliliğiniz varsa düzelmesi için son bir hamle, son bir şans vermek, son bir hamle yapmak, bütün bunları yine yapacaksınız. Ama olmuyorsa zorlamıyorsunuz. Yani bunu yapıyorsunuz arkadaşlar, ben öyle görüyorum. Bir şeyler rayına, yoluna giriyor artık hayatınızda diyebilirim. Bir takım şeylere bakış açılarınızı değiştireceksiniz ama inandığınız bazı şeylerin aslında sizi yanılttığını görüyorsunuz. Yani nedir? İşte ben şuna inanıyordum ki işte hep iyilik yaptığım zaman hep iyilik görüyorum. Hayır. İşte anlıyorsunuz ki hayır, hep iyilik yaptığınız zaman hep iyilik görmüyorsunuz. Maalesef tam aksini, tam tersini görüyorsunuz. Bununla ilgili Artık dediğim gibi bakış açılarınızı da çoğunlukla değiştireceksiniz arkadaşlar. Yalnız olan Koç burcu arkadaşlarım, hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Veya aşkı arıyorum, gerçek aşkı arıyorum. Şu an bir ilişkim var ama gerçek aşkmış gibi hissetmiyorum diyorsanız gerçek aşkı buluyorsunuz sevgili koçlar. Güzel bir aşk sizi bekliyor. Bakın partner enerjisinde mutluluk görünüyor. Aynı enerjilerde birleştiğiniz, dünyaya aynı pencereden baktığınız bir insan olduğunu düşünüyorum. Hatta gezebilir, birlikte seyahatler yapabilirsiniz, birlikte hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Böyle güzel, dolu dizgin bir aşka da hazırlayın kendinizi. Evet sevgili dostlar, aile ile ilgili konularda küsmüş olabilirsiniz aile bireylerinizle bu yıl. Küslükler yaşanıyor olabilir, bu küslükler son bulacak. Karşı taraftan gelen adımlar olacak. Asla affetmem, asla konuşmam demeyin. Konuşuyorsunuz, affediyorsunuz, barışlar sağlıyorsunuz. Aile ve akrabalar, yakın çevreyle özellikle barıştığınızı görüyorum sevgili Koç burcu arkadaşlarım diyorum ve su açılımımı sonlandırmak istiyorum. Şimdi kahve ile devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle alalım. Kahve falımızla devam edelim. Koç burcu arkadaşlarım için. Şöyle bir bakalım. Şimdi az önce suda dedim ya ve o şekilde sonlandırdım. Hemen kahveyi açtığımda da aynı şeyi gördüm aslında. Devlerin aşkı derler ya, gerçekten iki güzel insanın buluşması olacak. İki güzel insanın bir araya gelişi olacak. Eğer ki kaybettiğinizi düşündüğünüz bir sevdanız varsa böyle, ya hayatımın aşkıydı, gerçekten iyi bir insandı, keşke ayrılmasaydık. Bakın geri dönüş yaşayabilir, geri dönüş yapabilir ve siz tekrar bir araya gelebilirsiniz. Gönül işleri, daha böyle aşk enerjisi çok yoğun, çok yüksek Koç burçları için 2022 güzel olacak, mutluluk enerjisiyle de olacak arkadaşlar. Evlenmek isteyen arkadaşlarım, yüzüğünüz görünüyor. Yüzüğünüzle ilgili bir kişinin engel olacağını düşünüyorsunuz. Evet, bu engel olmaya çalışacak bu insan. Orta boylarda bir bayan aranıza girmeye çalışabilir, evliliğinizi bozmaya çalışabilir. Ama ne olursa olsun direniyorsunuz ve bu iki kişi evleniyor. Bu iki kişinin yuvası inşallah kuruluyor sevgili arkadaşlarım. Kalabalıklara girdiğinizi, kalabalıklara hitap ettiğinizi görüyorum. Kalabalıklar içerisinde böyle parladığınızı adeta görüyorum. Öne çıkıyorsunuz, yükseliyorsunuz. Konuşmalarınızla, iletişimlerinizle, bakış açınızla gerçekten böyle örnek alınan, imrenilen bir insan olarak 2022'de görüyorum ben sizi arkadaşlar. Haneyi, yalnız hane içerisinde, ev içerisinde bir Ayrı yönlerden bakan insanlar, karı koca eş olabilir veya hane içerisinde. Bu ayrılıkla ilgili, yani ne yaşanıyorsa tekrar bir araya gelinebilir bu yıl. Bir ev, bir yuva tekrar kurulabilir veya burada küsler barışabilir. Ki bakın buradaki ayrılığın tekrar bir araya gelişle noktalanacağını görüyorum. Bir hanenin, bir yuvanın kurulduğunu tekrar görüyorum. Sevgili Koç burcu dostlarım. Şimdi geçen sene olduğu gibi, yani bu geçtiğimiz sene olduğu gibi aslında ani ve birdenbire kararlar vermemeye dikkat edeceksiniz, özen göstereceksiniz. Bu da sizin için çok daha iyi olacak. Çok daha doğru kararlar vereceksiniz, doğru adımlar atacaksınız. Çok dua alacaksınız, güzel bir şeyler yapacaksınız, iyilik yapacaksınız arkadaşlar. Zaten çok iyi, iyi kalpli, iyi gönüllü insanlardır koçlar. Ve güzel şeyler yapacaksınız, destek vereceksiniz. Gerçekten dua alacaksınız. Gerçekten değer bilecek, kıymet bilecek insanlara destek olabilirsiniz. Gerçekten ihtiyacı olan insanlara yardımcı olabilirsiniz. Öyle ki burada çok dua aldığınızı görüyorum. Bazı işleriniz, bazı sıkıntılı durumlarınız anlamadığınız bir şekilde yoluna giriyor. Sebepleri belki de buna bağlayacaksınız. Ters giden işleriniz inşallah düzeliyor, yoluna giriyor. Sevgili Koç burcum. Telefon görüşmeleri yapıyorsunuz. Güzel haberleriniz geliyor. 5. ayda mutlu bir gelişme var. 5. ayda güzel bir gelişme var. Sürpriz bir gelişme var. Evlilik dedim ya, evlilik olabilir. 5. ay Koç burcu arkadaşlarım için hayırlısı olsun tabii ki. Şöyle tabağımıza da bakalım. Sevinç gözyaşlarınız var arkadaşlar. Mutluluk gözyaşlarınız var. Sürpriz gelişmeler görünüyor ve güçleniyorsunuz. Tek başınıza daha güçlü hissedeceksiniz. Tek başınıza güçlü olmayı bileceksiniz ve gerçekten insanları, etrafınızdaki kişileri gücünüzle şaşırtacaksınız. Maddi manevi güçleniyorsunuz. Evet, teşekkür ediyorum hepinize. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.